Selam, yeni videoma hoş geldin. Bugün şahıs şirketi hakkında konuşacağım. Öncelikle şahıs şirketini kurmadan önce bir muhasebeciyle görüşmeniz gerekiyor. Çünkü sizin aylık giderlerinizi, vergilendirmelerinizi, vergi dairesindeki işlerinizi onlar hallediyor. Aynı zamanda şirketinizin kuruluşuyla ilgili bütün olayları o yönetebiliyor. Sizler hiç uğraşmıyorsunuz. Muhasebeci ücreti iki yüz ila iki yüz elli lira arası değişmektedir. Tabi bu yapacağı iş yüküne göre de değişeceğini tahmin ediyorum. Muhasebeciyle kurulum işlemlerinde de belli ücretler ödüyorsunuz bu arada. Biz yaklaşık her şeyle beraber iki bin lira gibi bir ücret ödemiştik. Ayrıca olarak bir şirket olduğunuzda bir yeri ofis olarak göstermeniz gerekiyor. Eğer kendi ofisiniz yoksa ya da evinizi ofis olarak gösteremeyecekseniz sanal ofisler gösterebilirsiniz. Bizler sanal ofis gösterdiğimiz süreçte yıllık dört bin lira veriyorduk ve sanal ofis olarak bir adresi gösteriyorduk. Daha sonrasında şirketinizi kurdunuz ve artık giderleriniz, gelirleriniz var. Eğer yirmi dokuz yaş altında ve ilk kurduğunuz şirketse size üç yıl boyunca yetmiş beş bin lira limitini geçmediğiniz takdirde gelir vergisinden muaf tutuyor. Bu da aslında çok büyük bir iş yükü. Bunu üç yıl boyunca devlet sizden muaf tutuyor. yirmi dokuz yaşın altındaysanız aynı zamanda Bağkur ödemeniz gerekiyor, sigorta ödemeniz gerekiyor. İlk şirketiniz ise devlet bunun içinde bir yıl boyunca sizden ücret almıyor. Sizin Bağkur'unuzu ödüyor. Evet, şirketinizi kurdunuz ve ödeyeceğiniz vergilerden bahsetmek istiyorum. İlk olarak damga vergisi. Damga vergisi her ay boyunca ödeyeceğiniz elli sekiz ile altmış lira arası, yani şu an güncel tutar bu. elli sekiz ile altmış lira arasında bir vergi tutarıdır. Bunu her ay ödemeniz gerekiyor. Daha sonrasında K D V verginiz var. K D V vergisi de şöyle, aslında satışınızdan giderinizi çıkardığınızda kalan tutarın yüzde on sekiz vergisini ödüyorsunuz ay sonunda. Üçüncü olarak da geçici vergi. Geçici vergiyi de üç ayda bir ödediğiniz vergilerden biridir. Altını çizerek söyleyeceğim bir nokta. Eğer yirmi dokuz yaş altındaysanız ve ilk kurduğunuz şirketse üç yıl boyunca gelir vergisinden muafsınız. Ama yetmiş beş bin lira limitini geçmeden. Yani yetmiş beş bin lirayı geçtiğiniz takdirde artık gelir vergisinden muaf değil, gelir vergisi vermek zorunda kalıyorsunuz. İkinci bir olay ise de tekrar videoda söylediğim gibi Bağkur'da ilk yılınızı devlet sizin yerinize ödemektedir. Peki biz nasıl kurduk? Bizim aşamalarımız neler? Bizler öncelikle bir mali müşavirle görüştük. Neler yapmamız gerektiği, işte internetten satış yapacağız, şunlar gerekiyor, fatura kesmemiz gerekiyor. Bunları söyledik. O da bize neler yapmamız gerektiğini söyledi. Şirketimizi kurduk, sanal ofisimizi tuttuk. Sonra şirketin kurulumu gerçekleştirdi. O zamanlar e-faturalar yoktu. Normal fatura vardı. Normal fatura basımını yaptırdık. Şu an e-fatura var. Fatura kesmeniz için bizler paraşütü kullanıyorduk. Sizler de paraşütü kullanmak isterseniz veya aklınızda böyle bir şey varsa alta linkini bırakayım. Paraşütü de mutlaka deneyin. Şu an Türkiye'deki en iyi e-fatura ve ön muhasebede işinize çok yarayacak. Gelir gider takibi, stok takibi gibi şeylerinizi yapabileceğiniz en kapsamlı uygulamalardan bir tanesi. Son olarak bahsetmek istediğim noktalardan bir tanesi de eğer gelir vergisi vermek durumunda kalırsanız yüzde kaça kaç Vergi veriyorsunuz? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Eğer gelir vergisi vermek durumunda kalırsanız şöyle bir durum var. Gelirlerinizden giderleriniz çıktığında yirmi iki bin liraya kadar kalan bir karınız olduğunda yüzde on beş gelir vergisi veriyorsunuz. Eğer bu tutar kırk dokuz bin liraysa yüzde yirmi gelir vergisi veriyorsunuz. Eğer bu tutar inşallah böyle bir tutarlara ulaşır, bu kadar çok satışlar yaparsınız. Eğer bu tutar yüz yirmi bin liraya kadarsa da yüzde yirmi yedi gelir vergisi vermek durumunda kalıyorsunuz. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Önümüzdeki hafta salı günü görüşmek üzere. Bir hatırlatma daha, hemen şurada Girişimcilik Vakfı videom var. O videomu izlerseniz, beğenirseniz, yorum yaparsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.